Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İstihareden sonra iyi sonuç görememek, o istihareyi yapan Müslüman açısından, yani onun iyi bir Müslüman olmadığını gösteren bir işaret sayılabilir mi? Asla böyle bir şey olmaz. İstihare Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz bir sünnettir. Müslüman sünnete uymakla huzur bulur. İster onu lehinde olsun, ister aleyhinde olsun. İstihare yapınca muhakkak yapılmasını istediğin tarzda bir sonuç alacaksın diye bir şart yok. O zaman istiharenin bir anlamı olmaz. Eğer istihare kalbine bir soğukluk getirdiyse o onun için bir nimettir. İstihare kalbine bir huzur getirdi, arzusu arttıysa o onun için bir nimettir. Bunun Müslümanlıkla, iyi insan olmakla veya olmamakla bağlantısının kurulması çok yanlış bir şey. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.